Bak şerefe bakın şimdi.
Anlamıyla vücut geliştirme sporcusu olmak arzum 2000 yılında başladı. Dünya şampiyonu olmak istiyordum.
Görüyorsunuz mu şerefi?
Belki de ülkenin en iyi fiziğine sahip olmak istiyordum. Dünya şampiyonu olmak istiyordum. Türkiye şampiyonunda over olmak istiyordum. Balkan şampiyonu olmak istiyordum. Kafamın içinde bütün title'ları istediğim zamana başlangıç tarihi 2000'dir.
Efendim. İyi baba senden. He, şey yapacağım, hallediyorum evet. Heh. Yo yo, ben şey yapacağım. Tamam tamam. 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 Pardon.
1989'da başladım ama tam anlamıyla vücut geliştirme sporu için yoğunlaşmam ve hedeflerime doğru yola çıkmam 2000 yılında başladı arkadaşlar. Evet, bir önceki video 1997-2000'di. Şimdi 2000-2007 yılları arasındaki tecrübelerim, bakalım Türkiye'de neler olmuş. Birkaç yarışma daha yaptım. O yarışmalardan sonra çok büyük tepki almıştım. Tepki aldım derken olumlu tepki almıştım. Herkes dedi ki bana 99'da bir yarışmadan sonra ya pazar günkü gibi girsen inanılmazdım. Birdin yanındaki rakiplerin yanında duramadı, poz veremedi falan gibi bir ünlem. Ve herkes fiziğime, simetrime, podyumdaki duruşuma çok pozitif. O zaman en iyi hakemleri, büyüklerim, abilerim hepsi çok olumlu yorumlar yaptı. Ve bu beni motive etti. Almış olduğum bir üçüncülük de yarışmada çok değerli vücutların arkasında aldığım, kardeşimin, abimin yanında aldığım bir üçüncülük, Türkiye Şampiyonası gibi üçüncülük beni çok motive etti. Ve kendi kendime dedim ki 2000 yılının başına bundan sonra yarışmalara öyle bir gireceğim ki beni kimse geçemeyecek. Ve ben Balkan şampiyonu olacağım, Avrupa şampiyonu olacağım, dünya şampiyonu olacağım gibi düşünceleri kafama soktum. Bir yarışma vardı. Şampiyonlar şampiyonluğu için o yarışmaya girdim.
Bak eli takıldı.
Mart ayında Türkiye şampiyonası, milli takım seçmesiydi. Hem şampiyonlar şampiyonu oldum ağır siklette yarışıp hem de üstüne gittiğim milli takımda Balkan şampiyonluğunu kazandım IFBB. Bu yarışmalarda hem siklet atlattım, ağır siklet, hatta 80-90 kıvamından ağır siklet kıvamına geldim. Ve otomatikman tabii anabolik steroid tecrübelerimde ilerlemiş ve gelişmiş oldu. Şöyle ki biraz daha cesaretlendik. Tabii ki <laughs> vücut büyüdükçe cesaret artıyor, bilgi sağda solda konuşunca bu işlerle ilgili daha vakıf, daha akışkan bilgiler oldu ve kürlerimiz de ona göre düzenlendi. Black Market olayı artık tamamıyla Türkiye'deydi.
Yani ilaç satıcıları artık her türlü ilacı Türkiye'ye yurt dışından getirmeye başladılar. Yani yok yoktu diyebilirim ve hepsi sağlamdı. Hani sahte ya da fake dediğimiz, şu anda çalışmıyor dediğiniz gibi streslerin olmadığı bir dönemdi. Kullandığınız her madde inanılmaz etki yapıyordu ve reaksiyon veriyordu. O zaman Winstroller vardı Zambo'nun. Tombik şişeliydi böyle. Gerçekten iki <laughs> tane olduğunuz zaman eğer böyle teniniz kuruysa ya da iyi bir form tutmuş haldeyseniz inanılmaz farklılıklar yaratabiliyordu. Haftada 3 ampulle 3 hafta kala Winstrol oldum. Overall olduğum yarışmaya. Vücudumdaki tenimin ve derimin inanılmaz sertliğini ve kalitesini arttırdığını gözlerimle gözlemlemiştim. Kürlerdeki değişim şu şekilde oldu. Özellikle benim tecrübemde. Mesela haftada 200-300 mg propionattan ben haftada 750 mg testosteron enantata çıktım. Haftada 300 mg parabolan olmaya başladım. Bunun yanında 50 mg kadar da Dianabol kullanmaya başladım off sezonda. Off sezonlarda. Yarışma zamanına geldiğim zaman yine kısa kısa esterler vazgeçilmez oluyordu. Trenbolon enantatla tanıştık. Masteron propionatla tanıştık. Winstrol tablet, oksandrolon tablet, bildiğiniz kısa esterli kürlerle tanışıp daha dengeli, daha düzgün kürler yapılmaya başlanan bir dönem oldu. 2000-2007 yılları arası. Bu dönemde şöyle bir şey getirdim kendime. Çok sık yarışan bir sporcuydum. Beni bilen biliyor, kendimi izah etmem ama çok sık yarıştım. Herkes tarafından bilinir. Çünkü 55-56 tane yarışma yaptım. Ve bunların zaten tecrübesi, bunların bir yüzlerce sporcu yarışmaya hazırladığını düşünürse o dönemlerde bunların tecrübesiyle denediğim, gözlemlediğim farklı bakış açılarında birçok deneyime sahibim. Ama ben o dönemde şöyle bir şey geliştirdim. Yarışmaya hazırlanmıyorsam kesinlikle testosteron almıyordum. Sadece Primobolan, Deca-Durabolin ya da Boldenon tarzı ilaçları 300 mg kadar alıyordum. Çok sağlam yiyordum. Disiplinimi asla bozmuyordum. Yarışma zamanında bu küre testosteron ve bir iki tane tablet ilaç ekleyip sonuç arıyordum yarışmalarda. Örneğin mesela 3 ay boyunca haftada 200 mg Primobolan ya da 300 mg Primobolan alıyordum. Yarışmaya 3 ay kala başladığım zaman ilk 6 haftası testosteron enantat, yanında parabolan ve Dianabol tablet alıyordum. Bu Dianabol tableti 1,5 ay alıyordum. Son bir buçuk, yani bir buçuk ay kala da yarışmaya Anapolon'la Dianabol'u değiştiriyordum. İlk iki madde yine aynı kalıyordu. Daha sonra yarışma küründe de kısa esterler, yani propionat, Trenbolon enantat hayatımıza girmişti. Masteron propionat hayatımıza girmişti. Bunların yanında da genelde Winstrol kullanıyordum.
Şerefe video açalım mı ya? İzlesin.